Isubü T V canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Umut Hatipoğlu. Bugün sizlerle öğrencilerimizin gözünden üniversitemiz serimizin ikinci bölümündeyiz. E, bugünkü konumuz Hüseyin Şahinoğlu. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. E, kendinden bize biraz bahseder misin Hüseyin?
Ee, bahsedeyim ben İstanbul'da doğup büyüdüm. yirmi bir yaşındayım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aslen Sinopluyum. İşte burada fotoğraf ve kameramanlık öğrenciliği yapıyorum.
Hı hı.
İkinci sınıf öğrencisiyim. Öyle.
İkinci sınıfta peki şu an e, neler yapıyorsun? Veya ilk birinci sınıftan başla istersen anlatmaya.
Ee, birinci sınıftan başlayayım. Ee, temel teorik dersleri aldık biz birinci sınıftan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, temel fotoğrafçılık olsun, temel kameramanlık olsun. Sonra video kurgu, görüntü düzenleme. Temel fotoğrafta daha çok böyle e, fotoğraf makinesi tutmayı, açıları falan öğrendik. Kamer temel kamerada ise e, makinenin parçalarını, neyin ne olduğunu, lensi, diyaframı falan öğrendik.
Hı hı.
E, video kurguda çeşitli çektiğimiz videoları birleştirerek ses eklemeyi falan, görüntülerini düzenlemeyi öğrendik. E, görüntüde de zaten e, çektiğimiz genelde fotoğraf çekerek şey yaptığımız için onları düzenlemeyi, shop yapmayı daha çok öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, onları falan öğrendik. Başka bakıyorum. E, senaryo dersimiz vardı. E, senaryo yazmayı, sinopsisi, çekim senaryosunu falan öğrendik.
Hı hı.
Daha böyle teorik şeylerdi. Ayrıyeten ufak tefek de uygulamalar yapıyorduk.
Ne gibi uygulamalar mesela?
Ne gibi? İşte e, dediğim gibi görüntü düzenleme ve video kurguyu zaten bilgisayar üzerinden uygulamalı bir şekilde öğreniyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten temel fotoğrafta ödevlerimiz oluyordu. Hocalarımız veriyordu. Hani beş tane portre çekimi ya da başka bir şey. E, fotoroman hazırladık mesela.
Hı hı.
Böyle sonra
Konuları hepsini siz kendiniz belirliyorsunuz, değil mi?
aynen.
Yani hocalar vermiyor bunu. Siz kendiniz belirleyip e, hocaya o sunumu yapıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Anladım.
Öyle işte. E, bakıyorum başka bir şey var mı diye. Yani temel olarak bunlardı.
E, peki bu bölümü e, neden tercih ettin? Hani öncesinde bir uğraşın var mıydı? Yani ne, ne oldu da buraya geldin?
Ee, şöyle ben liseden normalde hemşire olarak mezun oldum.
Yani çok alakasız bölümler aslında.
Evet, çok alakasız. Ee, Bir yıl falan hemşirelik yaptım ve hani sevemediğimi fark ettim.
Hı hı. Ya İlgin yoktu diyelim yani. Aynen anladım.
Evet, yani mezuna kaldım zaten. Sonra bir tane şirketin stüdyosuna girdim. Ürün fotoğrafçısı olarak.
Hı hı.
E, tekstil şirketiydi, böyle kumaşlarının fotoğraflarını falan onların sayfalarını yüklüyorduk.
Hı hı.
Ayrıyeten dikiş malzeme ürünleri falan vardı. Onları yüklüyorduk. Orada bir fotoğrafa daha çok ilgim oldu.
Peki oraya girmeden önce e, hani o şirkete girmeden önce bu bölümle alakalı bir şeyler yapıyor muydun?
Yani hiç yapmıyordum açık söyleyeyim.
Hiç orada mı öğrendin yani fotoğraf işini falan?
Aynen orada öğrendim. Hani orada bir tane fotoğrafçının asistanlığını yapıyor gibi bir şeydim ben.
Hı, ondan her şeyi ondan öğrendin yani.
Aynen.
Ondan sonra buraya kadar geldin.
Sonra dedim ki hani bu böyle olmaz, bari bir hani bunun üzerinde gideyim, diplomasını alayım.
Hı hı.
Hani çok severek yaptım çünkü bağladı beni kendine iş. Ben de işte burayı tercih ettim, buraya geldim.
Anladım. Peki şu an e, hani bölümünüzde, üniversitede bölümünüzde imkanlarınız ne? Yani öğretmenler veya hani stüdyolarınızda ne gibi ekipmanlarınız var? Neler yapıyorsunuz?
Evet. İmkanlarımız zaten kendi stüdyomuz var. Bu başlı başına bir şey.
Hı hı.
Ee, sinema kameralarımız var, fotoğraf kam- makinelerimiz var, e, ses mikserimiz, görüntü düzenlemek, video kurgu yapmak için e, bilgisayarlarımız falan var.
Hı hı.
Hani mikrofonlarımız, her şeyi görebileceğimiz bir sistem var yani burada.
Çok iyi. Yani mesela hani stüdyoda e, neler görüyorsunuz?
Evet.
Ne öğretiyorlar mesela?
Ee, biz daha çok canlı yayın ağırlıklı gördüğümüz için e, reji programını falan görüyoruz.
Hı hı.
Na- nasıl yapılır? Mikserde ses.
Şu an bir de e, sen şeydesin, iş yeri eğitimi yapıyorsun değil mi?
Evet, iş yeri eğitimi yapıyorum.
Hı hı.
Zaten üniversitemiz üç artı bir sistem. üç dönem teorik okulda görüyoruz. Bir dönemde iş yeri eğitimimiz var.
Hı hı.
yetmiş üç gün oluyordu, evet. yetmiş üç gün boyunca.
Hı hı.
Şu anda zaten iş yeri eğitimi alıyorum.
Ben de sana şeyi soracaktım aslında tam. E, stüdyoda ekipmanlarınız neler var diyecektim. Sen zaten hepsini anlatmış oldun.
Aynen.
E, peki bölümde sınıfınız kaç kişilik?
Ee, ilk başladığımızda mevcut altmış kişi gözüküyordu.
Hı hı.
Ama bu zaman gittikçe böyle azaldı. Bırakanlar oldu.
Hı hı.
Böyle otuza yirmi beşe kadar indi yani. Böyle azdı yani.
Gelmiyorlardı yani.
Aynen, çoğu kişi gelmiyordu.
Hı, demek ki ilgileri yok diyelim biz ona.
Aynen. Büyük ihtimal zaten hep öyle oluyor.
Yani evet.
Burayı basit bölüm diye geliyorlar.
Çoğu bölümde öyle. Evet evet. Doğru söylüyorsun. Peki e, şimdi altmış kişilik bir sınıf.
Aynen.
Şimdi otuz otuz beş kişi geliyor bu derslere. Peki hani e, geldiklerinde ha- çoğu öğrenci bu imkanlardan faydalanabiliyor mu?
Ee, şöyle bir tek
İm- Yani uygulamalı derslerde yani u- uygulama yapabiliyorlar mı? Hani katılabiliyorlar mı?
anladım. Ee, şöyle bizim bilgisayar odamız var, sen de biliyorsundur.
Hı hı.
Ee, orada bazen kalabalık olduğumuz için hani bir bilgisayarı iki kişi kullanmak zorunda falan kalıyor. Hani bir kamerayı falan incelemeye kalkınca da böyle dönüşümlü olduğu için o biraz zaman alıyor.
Hı hı. Bir kargaşa oluyor tabii, doğru.
Evet, bir kargaşa oluyor.
Doğru.
Yani o bir yandan biraz sıkıntı. Ama ne kadar az olursa o kadar iyi oluyordu.
Yani öyle.
Şimdi senin okuduğun bölüm daha çok e, yani fotoğraf makineleri var, kameralar var, bilgisayarlar var yani bahsettiğine göre.
Evet. Hı hı.
Şimdi uzaktan eğitimde e, yani nasıl bir süreçti senin için? Şimdi uygulamalı bir üniversite olduğu için, uygulamalı bir bölüm olduğu için yani nasıl yaptın?
Uzak. Evet. Ya bir eksiklik hissettim zaten.
Bize biraz bahseder misin? Hı hı.
Yine uzaktan hocalarımız bize teorik anlatıyordu. Hani yine uygulama şeklinde onlara ödev göndermemizi istiyorlardı. Ama bu sefer e, teorik anlatıyorlar sadece. Biz hani yaptıkları şeyleri göremediğimiz için biraz zorlanıyorduk ödevleri verirken. Bu gerçekten çok büyük bir eksiklik mesela.
Hı hı.
Hani tam anlayamıyorduk yani ne olması gerektiğini. E, belgesel hazırlamıştım. Bunu yaparken zorlandım işte hani neyin nasıl yapacağım gibisinden. Uzaktan olduğu için çok o yani zorladı biraz.
Hı hı. Anladım.
Aynen.
Şimdi e, eskiden şeyde e, çalıştığını söyledin. Bir şirkette ürün fotoğraflarını çektiğini söyledin.
Evet.
Şimdi bu iş yeri eğitiminde sürekli canlı yayınlar falan yapıyorsunuz galiba.
Hı hı.
İlk başta başladığında nasıl yani zorlandın mı? Yani neler biliyordun veya e, nasıl yaptın yani burayı?
Neler biliyordum şöyle.
Ya tam anlatamadım ama galiba anladın sen beni. Hı hı.
Anladım, anladım ben.
Onu biraz bize bahseder misin?
Ee, şöyle kamerada birkaç ayarları falan biliyordum zaten.
Hı hı.
Ee, canlı yayınla alakam yoktu. Hani buraya ilk başladım mesela daha ortamı da bilmediğim için doğru düzgün bir garipseme şey oldu, bir ufaktan bir zorlanma şeyi oldu.
Hı hı. Dönemi. Hı hı.
Ama zamanla zaten alışıyorsun. Yani başta burada Jimmy Jib'imiz falan var. Onun başında durarak hani kameramanım dedim, kameraman kamerayla ilgileneyim.
Hı hı.
Onu falan kullandım. Sonra işte e, reji kısmına geçtim.
Hı hı.
Ses odasına. E, ses mikserini falan burada bilen insanlardan öğrendim. Öyle yani.
Anladım. Güzel. Peki mezun olduktan sonra ne gibi düşüncelerin var?
Mezun olduktan sonra şöyle. Zaten İstanbul'da yaşadığım için İstanbul hani bu sektörün bence şeyi merkezi aynen.
Merkezi. Tabii ki de İstanbul. Çok güzel şehir bu konuda.
Hani çok fazla yapım şirketi falan var.
Tabii ki de.
Hani onlara girebilirim kameraman olarak ya da böyle freelance bir şekilde yine fotoğraf çekimine devam edebilirim.
Hı hı.
Belirli bir şirkete de bağlı çalışabilirim.
Hı hı.
Ayrıyeten hani kendi istediğim şeyler var böyle. Ee, ödüllü fotoğraflar falan oluyor biliyorsundur.
Evet biliyorum biliyorum.
Hani gerçekten böyle onlardan çekmek istiyorum. Ee, perspektif açıdan değerlendirilen fotoğraflar falan.
Hı hı.
Böyle hani neden olmasın dünya çapında falan öyle fotoğraflarım olsun isterim yani.
Yani kim istemez ama bunda.
Aynen.
<laughs> Yani niye? Peki videoyla e, ilgin yok mu hiç?
Video bilmiyorum hani ben gördüğüm şeyi ya- direkt
Hani sürekli fotoğraftan bahsediyorsun. Hiç videoyla alakan yok mu? İstemiyor musun? Sevmiyor musun?
e, video şu zamana kadar üstünde pek durmadım.
Hı hı.
O yüzden e, fotoğraf böyle anlık gördüğüm şeyi göstermek daha çok hoşuma gidiyor. Videoda böyle belirli bir süreç geçiyor ya.
Tabii bir akış var videoda.
Aynen.
Anladım.
İşte fotoğrafta hani bir görselden anlam çıkartmak benim daha çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Anladım.
O yüzden daha çok fotoğraf üzerine.
Peki bu e, bizim üniversitemizi daha önce duymuş muydun? Peki hani sadece bu e, seçim sürecinde mi e, karşına çıktı yoksa daha önceden biliyor muydun?
Yok, daha önce duymamıştım çünkü e, benim tercih ettiğim sene S D Ü ve İsübü olarak ikiye ayrılmış.
Hı hı.
Ondan önce zaten olmadığı için duymamıştım. Sonra gördüm, hani sistemini falan araştırdım. üç artı bir sistem ne oluyor falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Hani baktım öyle hoşuma, hoşuma da gitti. Puan falan da tutuyordu.
Hı hı. Derslerine falan araştırdın.
Dedim tercih edeyim. Evet. Ho- e, hocalarımıza da baktım.
İmkanlarını biraz biliyordun yani.
Evet.
Gelmeden önce e, neler olduğunu burada biliyordun o zaman.
Evet.
Yani en zekicesi bu aslında.
Az biraz. Aynen.
Yani bir insanın araştırmadan bir şey yapmaması lazım.
Kesinlikle.
Yani hele seçimlerde ilgili olmadığı bir şeye gitmemesi lazım, değil mi?
Bence de öyle ya.
Peki e, hani bu bölümü tercih edecek insanlara, öğrencilere ne demek istiyorsun?
Hı.
Yani tavsiyen nelerdir?
Şöyle,
Neler yapması lazım?
öncelikle kesinlikle bu sektörü sevmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü dışarıda belediyeler bile artık fotoğrafçı şeyi verebiliyor, sertifikası falan verebiliyor.
Hı hı.
Bu sektörde gerçekten çok fazla insan var. Kendileri geliştirmeleri çok önemli. Ve bir insan bu işi sevmezse kendini geliştirmez. Olduğu yerde sever. Ben çeker geçerim falan.
Hı hı.
Ee, tek olay fotoğraf çekmek ya da video çekmek değil. Aynı zamanda programları da iyi kullanmaları gerekiyor. Yani kendilerini farklı gösterecek bir şey yapmaları lazım. Shop'ta kendini farklı gösterir, öne çıkar.
Hı hı.
Ee, düzenlediği fotoğraflar milletin hoşuna gider, ismi duyulur, şey yapar. Ee, çalışma imkanları zaten çok geniş. Hani kendi stüdyolarını kurabilirler, freelance çalışabilirler.
Tabii tabii. Evet.
E, yapım şirketleri var. Olmadı bir yere görüntü düzenleme için girebilirler. Her türlü şeyleri yapabilirler. Hani ilan verip günlük iş bile yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama gerçekten hani severek gelmeleri önemli. Dediğim gibi işte bizim de başta altmış kişi gözüküp çoğu zaten istemediği için bıraktığı için öyle şeyler çok olduğu için gerçekten hani yapmak istedikleri şey için gelsinler buraya.
Bıraktı, evet. Bir de e, şöyle bir şey sorayım sana. Şimdi senin bahsettiğine göre e, iş imkanı var diyorsun sen yani.
Evet.
Ama insanlara söylediğin zaman yani ben hani bunu gördüm. Ben kendi e, şeyimi söylüyorum şu an kendi fikrimi.
Ha. Evet o kısım.
E, insanlara radyo televizyon okuyorum, sinema televizyon okuyorum veya fotoğraf kameramanlık okuyorum deyince insanlar artık herkes öyle okuyor, herkes onu yapıyor gibisinden e, şeyler duyuyorum ben. Ama sen onun tam tersini söylüyorsun.
Ya bir de aslında insanlar konuşur. Ben de hani dışarıda arkadaşlarım da ilk buraya tercih ettiğimde ben de çok dalga geçtiler. Şey dediler. No şey artık e, neydi bu ya?
Ne diye? Portre, vesikalık.
Portre değil.
Heh.
Vesikalık aynen.
Bazen unutuyorum. Artık hani vesikalık fotoğraflarımızı çekersin falan. Hani genelde insanlar fotoğrafçılara o gözle baktığı için böyle stüdyoda vesikalık çeken, aynen.
Evet. Küçük bütçeli. Evet evet öyle oluyor genelde.
Yani insanlar o kafayla düşünüyor ama gerçekten sektör hani bayağı uzanıyor bence. Film sektörüne kadar giriyor, sinema sektörüne kadar, diziler, bütün yapım şirketleri, kanallar. Bunlar geniş çaplı yerler. Ee, tek onlar değil. Haber şirketleri var, onlara girebiliyorlar. Yani foto muhabir olabiliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun.
Anladım. Yani burayı küçümsememeniz lazım.
Aynen bence tabii.
<laughs> İçeriği ilk önce bir araştırıp e, öğrenip ondan sonra e, ne gibi şeyler olduğunu bilmeniz lazım.
Evet, evet.
Yani eklemek istediğin başka bir şey var mı? Bir şeyler söylemek ister misin?
Yok. Hani eklemek istediğim başka bir şey yok.
Tamamdır. E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle öğrencilerimizin gözünden üniversitemiz serimizin ikinci bölümünü bitirdik. E, konuğumuz Hüseyin Şahinoğlu oldu. Hüseyin, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, diğer bölümlerde görüşmek üzere.